Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma <coughs> hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar yeni bir bölümle karşınızdayım. Hemen hiç lafı uzatmadan videomuza geçelim. Kameralar, dedi Burak yer çekimini keşfetmişçesine. Düzeltilmiş olması gerekiyor. <coughs> Konferans salonunda bile an yaptığını, neyi dinlediğini görebiliriz. Hatta görüntülerde <laughs> senden kaçtığı görünüyorsa bu kanıt bile olabilir bize. Yürüyün. Mert harekete geçtiğinde peşinden ilerlediğimiz sırada yavaşlayıp ona yetişmemizi sağladı. Sonra baş yavaşça bana doğru çevirdi. Söylediklerim için <coughs> özür dilerim Zeynep diye mırıldandı. Önemli değil, haklıydın. Haklı olsam bile söylememeliydim. Biz mahşerin dört atlısıyız dedi gülerek. Birbirimizi kırmamalıyız. Gülümsedim. Birlikte okul merdivenlerine yöneldiğimizde çalan telefonumla birlikte telefonuma bakmadan onlara başımla okulu işaret ettim. Siz gidin, annem arıyordur. Ben gelirim. Biz yokken kendi başına dünyayı kurtarmaya çalışma, dedi Burak gülerek. Gülümseyerek telefonumu çıkardım onlar içeri girerken. Telefonum ekranda isim değil sadece numara yazmasıyla birlikte kaşlarımı çattım. Kimdi bu? Telefonu açıp kulağıma dayadım gibi okulun karşısındaki duvara doğru ilerledim. Alo, ses yoktu. Duvara yaslandığım sırada derin bir nefes alma sesi duydum. Kimsiniz eğer derken sözüm kesildi o tanıdık sesli.
Sesini duyduğum anda hayatımda ilk defa dünya benim etrafımda dönüyormuş gibiydim. Öyle hızlı dön, yörüngeden çıkmıştık sanki. Onur, sesim öyle heyecanlı çıktı ki, öyle bağıra bağıra dedim ki neredeyse biraz sonra tüm okul buraya yığılacaktı. Ben sesinizi duymak istedim. Dudaklarım yukarı doğru kıvrıldı o an. Beni aramıştı. Beni, sesimizi değil, sesimi duymak istemişti. İyi misin? Dedim telaşla. Sen iyi misin? Daha dedi bir kez daha. Bu konuşmayı ikinci yaşamışımızdı. Sanki bu dünyada onun iyi olup olmaması cevabı olan bir soru değildi. Sanki önemli olan tek şey benim iyi olmamdı. İyi olmaya çalışıyoruz. Onur, sana söz veriyorum. Orada çok fazla kalmayacaksın. Senin için baban da biz de elimizden geleni yapıyoruz ve tüm okul hepsi aranızdaki bağı yeni anlayabilmiş gibi arkanda. Ne biz bu işin peşini bırakacağız ne de onlar ve sen de pes etmeyeceksin değil mi? Sessizlik. Upuzun bir sessizlik oldu o an aramızda. Birdenbire sustu. Ne o bir şey söyledi ne de ben. Sanki biraz konuşmaya, biraz susmaya ihtiyacı vardı benimle. Bazı insanlar bazı insanlarla sadece konuşmayı değil, susmayı da severlerdi. Sen beni nasıl aradın? Sorum cevapsız kaldığında duvara sırtımı yaslayıp kaldırıma oturdum. O nefes aldım, ben nefes aldım. O nefesini verdi, ben verdim. <clears throat> O sustu, ben sustum. O an öyle garipti ki sanki ayrı ayrı yerlerde değildik. Ayrı ayrı yerlerde olan insanlar birbirlerini özleyip konuşurlardı. Oysa biz susuyorduk birlikte. Sanki uzağımda değildi. Onur sanki yanımda gibiydi. Birden dudaklarının aralandığını duydum. Konuşmaya başladı o dağılmış ama hala ses çıkan sesiyle. Ben beş yaşındaydım diye girdi cümleye. Annem ölmeden birkaç ay önce. Çok net hatırlıyorum. İnsan acı çektiği günleri unutamıyor sanırım. Bebekliğini bile.
Mert ve Burak'la o zamanlar da tanışıyorduk. Bebekliğimizden beri aynı sitede oturuyorduk. Aynı parkta oynuyorduk her gün. Bir gün onları parkta gördüğümde ikisinin de bileklerinde siyah birer bileklik olduğunu fark ettim. Kaşlarımı çattım, kızdım. İkisinin de aynı tür bileklikleri vardı. Onlara yeni al <coughs> alınmıştı. Ve benim yoktu. Bebek aklıyla bileklerini almaya çalıştım, vermediler. Burak'ı çok net hatırlıyorum. Süpermenim oğlum ben diye e, <clears throat> ağlıyordu. Burak'ın bilekliğinde Süpermen simgesi, Mert'in bilekliğinde Batman simgesi vardı. Anneleri birlikte almışlardı onlara. Öyle üzülmüştüm ki eve döndüğümde anneme hiçbir şey anlamadan, anlatamadan saatlerce ağlamıştım. En sonunda konuşmaya karar verdiğimde durumu anlattım. Benim gözümde ikisi de süper kahraman olmuştu artık. Ben olamamıştım. En iyi süper kahramanlar kapmışlardı. Ben kapamamıştım. Çok üzgündüm Zeynep. Düşünsene, hayatım yıkılmıştı resmen. Nasıl süper, süper kahraman olamazdım? Hafifçe güldü kendi söylediğini. Ben de bir yandan gülüyor, bir yandan anlam vermeye çalışıyordum. Ardından devam etti.
Sonra annemle birlikte yarım saat sonra bir aksesuar, aksesuar mağazasındaydık. Bana hiçbir şey söylemeden bir bileklik aldı. Mağazadan çıktı. O gün birlikte o mağazanın önündeki kaldırımda oturduk. O bilekliği minik bileğime taktı. Oysa ben mutlu ol değildim. Üzerinde bir ağaç simgesi vardı. Ben süper kahraman olmak istiyordum. Ağaç olmak istemiyordum. Çıkarmak istedim. Ağladım. Sonra annem bana o ağacın hikayesini anlattı. O bir yaşam ağacıydı. Efsanelere göre insanlara ölümsüzlük veren, ölümün tek çaresi yıkılmayan ağaç. Kendi bilekliğini gösterdi bana. Mor bir gezegenin üzerine işlenmiş bir yaşam ağacı vardı onun bilekliğinde. Bana dedi ki ben senin nabzının üzerinde bir süper kahraman simgesi bırakabilirdim minik aşkım. Süpermen olurdun, Batman olurdun, sen de herkes gibi olurdun. Oysa ben senin bileğinde bir yaşam ağacı bırakıyorum. Hayatın ta kendisi ol diye.
Hayat her zaman bir yolunu bulup yeşerir. Senin hayatın her yapraklarını döktüğünde, her karanlıkta kaldığında, dalların her kırıldığında bir yolunu bulup yeşerecek. Senin süper gücün küllerinden yeniden doğmak olacak. Annen gibi. O günden beri o bilekliğin simgesini taşıyorum bileğimde. Pini defalarca değiştirdim. Oysa simgeye hiçbir şey olmadı. Burak da Mert de aynı şekilde. <laughs> Onlar hala süper kahraman, ben hala hayat ağacı. Annen gibi diye mırıldandım. Gözlerim dolu dolu, derin bir nefes aldı. Annem gibi. Kısa bir <coughs> sessizliğin ardından konuşmaya devam etti. Bilekliğimi aldılar. Annemin bilekliği de burada yanımda, hiçbir şeyin kalmasına izin vermiyorlar. Sana bunu bu yüzden anlattım. Onları alıp benim için saklar mısın? Öyle güçsüz bir isteği vardı ki kalbimin bir köşesinin acıdığını hissettim o an. Burnunu çekerek tabii ki alırım. Bugün gidip alacağım, saklayacağım, merak etme, bende güvende olacaklar. Birkaç gün sonra çıktığında da geri alacaksın onları. Güven bana dedim. Derin bir nefes daha aldı. Artık kapatmak zorundayım. Herkes iyi mi? İyi, iyiyiz. Baban da iyi. Mert, Burak, ben. Sen de iyi olacaksın. Süren bitiyor. Yine aramaya.